Gel desen. Gidişini seyrediyorum ardınca, öyle sebepsiz bahanelere sığınmadan avuçlarımdan kayışını, sessizliğini de alıp gidişini. Hatıramız bile olmayışına mı, yaşanmadan bitişine, anlamsız gidişine, içimdeki öfkeye mi yanayım? Parça parça olan haline, kör düğümlerin acısına, yanaklarımdaki yaşlara galip gelen acıya mı yanayım? Suskunluğundaki öfkene, sesindeki nefrete, yüzyılların aşk suçlusuymuşum gibi kustuğum kine, sırılsıklam yastıklarda uykusuz gecelere mi yanayım? Söyle sevgili, neden bıraktın ellerimi, gözlerimi, saçlarımı? Öksüz, yetim, ağlamak.
Öksüz, yetim, ağlamak.
Çaresiz yıkılışıma seyirci kal.
Çaresiz yıkılışıma seyirci kal.
Uzatsan tutarsın sevgini, öyle yakındın, öyle sandım ya da.
Uzatsan tutarsın ki sevgini, öyle yakındın, öyle sandım ya da.
Şimdi dizlerim karnında ağlıyorum gece gündüz.
Şimdi dizlerim karnında ağlıyorum gece gündüz.
Yanılgı olamazdı bu, olmamalıydı.
Yanılgı olamazdı bu, olmamalıydı.
Feda
Feda edilecek bir can var elimde, iki dudağın arasında o da.
iki Gel desen yaşardım.
Gel desen yaşardım.
Git desen.
Git desen.
Ne vardı dersen heybemde sana dair.
Ne vardı dersen heybemde sana dair. Yeşiller giymiş çocuklar vardı.
Yeşiller giymiş çocuklar vardı.
Merhamet kokan babalar.
Merhamet kokan babalar. Analar vardı yaralı, mağrur.
Analar vardı yaralı, mağrur. Düşlerim vardı seninle.
Düşlerim vardı seninle.
Kırlarımda özgür baharlar.
Kırlarımda özgür baharlar. Denizle kucaklaşan bir mai.
Denizle kucaklaşan bir mai. Son akşam deminde bir çay buğusu sıcak, taze.
Son akşam deminde bir çay buğusu sıcak, taze. Badem ağaçlarından gelin taçları, saçaklarından kahkaha yükselen evler, radyoda çalan nihaventler, mutlu, telaşlı ayak sesleri.
Badem ağaçlarından gelin taçları,
Kapıyı açan sıcak bir gülümseme, yorgunluk kahveleri içilen, gülen yüzlerle dolu bir yuva. İçimi titreten bakışlarınla koynuma uyuttuğum acılar. Sancılar vardı bin doğuma eşdeğer. Uzanıp tutamadım. Başaramadım kalbimde olmayı. Mutlu ülkeler hayalim, tek kişilik mutsuzluğa gebe. Gece önüme göz kırpar. Bir yandan yaşamak arzusu, senle, senle düşler.
Evet, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kalemine yüreğine sağlık diyorum. Biliyorsun ayın 13'ünde Denizli Kitap Fuarı sahne alacak ve bu kitap fuarında da Denizli Doğuş Şairler, Yazarlar ve Sanatçılar Derneği de orada stand aldık ve siz de derneğimizin sanatçısınız, derneğimizin şair yazarısınız, oradasınız. Kitap fuarına bakış açısı nedir? Kitap fuarında sevenlere mesaj ne olacak? Sevenlere çağrı ne olacak? Buyurun, söz sizde efendim.
Kitap fuarları gerçekten hani sanatçıların, insanların, öğrencilerin kaynaştığı, kültürün adeta aktığı yerler diye düşünüyorum ben.
Evet.
Denizli
Denizli yazarlarımız için olsun, büyük yazarları tanıma imkanı olsun, her türlü imkanı bulabilecekleri,
büyük her türlü imkanı bulabilecekleri, okuyucular için özel ve güzel zamanlar olduğunu düşünüyorum.
Gelirseniz de esas standımızda sizleri onurlamak, ağırlamaktan gurur duyacağız.
Zaten biz de orada olacağız. Tam 10 gün oradayız kitap fuarında.
Evet.
Tabii ki sevenlerimiz biz bekliyoruz orada. En azından bir kitap alın, önümüzü açın.
Evet, kesinlikle.
Yeni çıkaracak olan eserlerimize katkı yapın.
Bizlere destek olursanız, her anlamda bizlere destek olursanız ikinci, üçüncü, dördüncü kitaplarımızı çıkartmayı inşallah biz de isteriz.
Hı hı. Bu arada kitap yapmak, kitap yazmak ve bastırmak hele çok zor, çok meşakkatli, çok pahalı.
Şu dönemde. Evet.
Onun için insanlarımız kitap yazarlarına çok değer vermeli. En azından kitapları bedavacılıktan kurtulmalı. İnsanlar artık bedava kitap almaktan vazgeçmeli.
Kesinlikle.
Ben de en çok bulduğum şey budur. Bir kitap alın, önümü açın dedim onun için.
Evet.
Şu anda bir kitabın maliyeti 20 milyarda aşağı değil. Gerçekten büyük emek var. Bir yıl gibi bir sürede bir kitap oluşuyor, ortaya çıkıyor diyorum. Bu konuda sevenler neler söyleyeceksin?
Çok haklısınız. Bir